Herkese merhaba, Nil Fırın'a hoş geldiniz. Bugün harika bir peynirli börek tarifi veriyorum sizlere ve inanılmaz lezzetli. Şu şekilde göstermek istiyorum. Taze kişniş, içerisinde fesleğen, maydanoz ve biraz da taze kekik kullanacağım. Çok güzel aromatik bir lezzet katıyor gerçekten. Evet, hamurumuza başlayabiliriz. Şöyle 500 gram bir unum var. Unumu boşaltmak istiyorum. Ortasını açacağım. Şu şekilde. Ve içerisine ılık suyumu koyacağım. Biraz ılık suyumda mayamı, yarım paket yaş mayam var. Bunu eriteceğim. Evet, biraz da içerisine şeker koyuyorum. Şu şekilde. Evet, unun üzerine genelde tuzumuzu koyuyoruz. Şu şekilde tuzumu ilave ediyorum. Yarım çorba kaşığı kadar. Ve yavaş yavaş suyumu ilave edip hamurumu elde edeceğim. Evet, hamurumuzu bu şekilde yumuşak bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Ve en son bir çorba kaşığına yakın zeytinyağı ilave ediyorum. Ve üzerine streç filmle kaplayıp bir yarım saat kadar ya da bir 45 dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz dinlendi görmüş olduğunuz gibi bir 35 dakika kadar. Sizin vaktiniz varsa daha fazla dinlendirebilirsiniz bu arada. Şu şekilde. Bunu kare bir şekilde açacağım. Evet, biraz daha yoğurup hamurumun gazını alıyorum. Sonra kare şeklinde açacağım. Evet, hamurumuzu bu şekilde dikdörtgen şekilde açtım. Ve içerisine kaşar peyniri rendesi, taze kekik, bir diş sarımsak ve fesleğen ilave ediyorum şu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kare şekiller elde edeceğim. Daha sonra bunu dilim olarak baton kek kalıbında pişirme işlemini gerçekleştireceğim. Şöyle üst üste kesilen parçaları alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Kek kalıbıma şu şekilde sıralamasını yapacağım. Tamam, bence de.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurum hazır ve üzerine bir adet yumurta sarısı ilave ediyorum. 200 derece fırında önceden ısıtılmış bir 35-40 dakikaya kadar pişirip servisini edeceğim. Evet, böreğimiz pişti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın.